Canım Annem dizisinde aksiyonlu sahneler gelmeye devam ediyor. Murat Zeynep'ten haber alıyor ve adrese gidiyor. Adreste Kenan'ı görünce büyük bir şok yaşıyor. Kenan'ın artık bu işin içinde olduğunu hissediyor. Çünkü Kenan Ceyda'nın yakalanmasını engellemek için her türlü yolu deniyor. Ceyda eğer yakalanırsa Kenan'ın işi zor, her şey ortaya çıkacak. Ancak onun tek istediği Zeynep'i kurtardıktan sonra artık yavaş yavaş her şeyi itiraf etmeye gelecek. Kenan kafasında bunları kurgulamış fakat itiraf edip etmemesi önümüzdeki bölümlerde göreceğiz. Zeynep ise babasına bir şekilde ulaştırdığı yerini fakat Ceyda bu durumu öğrendikten sonra Zeynep'i artık ortadan kaybediyor. Ceyda'nın amacı Zeynep'i uzaklara gönderip bir daha konağa gelmesini engellemek fakat Zeynep çok akıllı olduğu için en kısa zamanda ailesine kavuşacaktır. Fakat Murat eli boş konağa dönünce aile fertleri tabii hayal kırıklığına uğruyor. Zeynep'in nerede olduğunu şimdilik bilmiyorlar. Furkan Ela cephesinde de işler şu anda çok karışık. Ela ortalarda yok. Furkan büyük bir tereddütle peşinden gidiyor. Burcu'yu takip ediyor. Burcu'nun bir şeyler çevirdiğini artık biliyor. Burcu kesinlikle Ela'dan haberdardır deyip Burcu'yu takip ediyor. Burcu'nun artık dizide çıkacağı sahneler yakındır. Çünkü o da fazlasıyla aksiyon yaşattı. O da can elinden alınınca artık bu psikiyatrik hastalığından dolayı hayatını kaybedecek. Yani uçurumdan kendini atacak. O da birkaç bölüm içerisinde gerçekleşecektir. Tabii Furkan Ela'yı bulacak. Ela'nın sağlığı gayet iyi. Sadece bir uyku ilacıyla onun engellenmesi var Burcu tarafından. Önümüzdeki bölümler gerçekten oldukça etkili olacak. Bizi izlemeye devam edin.